Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere Vodafone uygulaması üzerinden dostlarım nasıl bedava 15 GB internet kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlarım. Evet dostlarım, sizlere göstereceğim kampanya çok net bir kampanya. Sizlerden ricam video sonuna kadar iyice izleyin, sardırmadan izleyin lütfen dostlarım. Dostlarım, farklı internet kampanyalarından yararlanmak istiyorsanız kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Canlar, destek amaçlı like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi canlar, bildiğiniz üzere Vodafone'a 5G özelliği geldi ve bu 5G özelliği dostlarım herkeste kapalı olduğu için Vodafone yeni bir kampanya başlattı. Yani 5G özelliğini açıp 15 GB internet kazan diye bir kampanya başlatıldı şu anda dostlarım. Şimdi canlar, kampanyaya katılmak istiyorsanız eğer ne yapıyorsunuz? Uygulamaya geliyorsunuz dostlarım. Hesabın butonuna tıklıyorsunuz ve oradan hat ayarlarına gidiyorsunuz dostlarım. Hat ayarlarına bastıktan sonra dostlarım internet ve servis ayarları butonu var. Görürsünüz en üst kısımda dostlarım. Oraya basıyorsunuz ve buradan direkt dostlarım 4.5G ve 5G özelliği geliyor dostlarım. Bu 5G özelliği sizlerde kapalı olacaktır dostlarım. Siz ne yapıyorsunuz? Gidip direkt ben 5G açıyorsunuz dostlarım. Bu 5G açtıktan sonra dostlarım ne yapıyoruz? Gidip SMS atıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kapalı olacaktır sizlerde. Aynı bu işlemi yaparak dostlarım açıyorsunuz bu 5G özelliğini ve ondan sonra dostlarım ne yapıyoruz? Gidip dostlarım 7000'e SMS atıp kampanyaya katılıyoruz. Yani 5G'ye katıldığımızı belirtip dostlarım 15 GB hediye internetimizi alacağız. Şimdi ne yapıyoruz dostlarım? Burayı yaptıktan sonra canlar ne yapıyoruz? SMS'e geçiyoruz hemen. Şimdi canlarım buraya geldikten sonra ne yapıyorsunuz? 7000'e bir SMS yazıyorsunuz. Şimdi ben sizlere göstereceğim mesajı. 5G dünyasına katıl. Evet, şöyle yazalım. Dünyasına katıl hemen yazıyorum ben dostlarım. Mesajı görüyorsunuz zaten. Evet, 5G dünyasına katıl 15 GB kazan diye bir kampanya var şu anda dostlarım. Mesajı ben şimdi yazıyorum. Bekleyin şöyle. Şöyle ben yazıyorum. 5G dünyasına katıl 15 GB kazan kampanyası yazıp yolluyorsunuz dostlarım. Evet, şöyle hemen yazalım. Ve yollayalım. Bekleyelim. Evet, şöyle yazdım dostlarım ve yolluyorum şu anda. Evet, şu anda yolladım dostlarım ve bekliyorum ben. Şimdi canlar bekleyelim, yanıt verecektir zaten bizlere. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi mesajımız geldi. Değerli müşterimiz talebiniz işleme alınmıştır diye bir bildirim attı şu anda bize dostlarım. Bekliyoruz zaten, şimdi bizim kampanyamız hemen gelecektir, internetimiz gelecektir. Evet canlarım, görmüş olduğunuz gibi mesajımız geldi. 5G dünyasına katıl kampanyasından kazandığınız 15 GB hediye interneti kullanmaya başlayabilirsiniz diye bir bildirim aldık dostlarım. Ve bundan sonra dostlarım zaten internetimizi aldık. Başka bir işlem kalmıyor. Dediğim gibi dostlarım ne yapıyorsunuz? Gidip hat ayarları kısmından dostlarım 5G aktif ediyorsunuz. Ve gidip direkt dostlarım 7000 SMS atıyorsunuz. Zaten başka da bir iş kalmıyor dostlarım. Görüyorsunuz zaten dostlarım, mesajların hepsi burada. Aynı bu şekilde dostlarım bu adımları izlediğiniz zaman dostlarım her türlü internet alıyorsunuz dediğim gibi. Evet canlar, görmüş olduğunuz üzere basit birkaç adım ile internetimizi böylelikle alıyoruz. Evet dostlarım, bu videomuzu buraya kadar da yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize bakın, hoşça kalın dostlarım.